Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? altmış saniyenin yeni bölümündeyiz. yirmi dokuzuncu gündeyiz. Çocuğu tekrar dışarı göndermiştik. İlk yardım malzememiz yok. İlaç kalmadı. Anne hala hasta ama anne iyileşecek umarım. Aç mı bakayım anne şu an? Hasta ve bitkin. Biraz sadece dinlenmeye ihtiyacı var. Onun haricindeyiz. Biraz derbeder görüyoruz kendimizi. Aç ve bitkin. Bitkin ve aç. Herkes bitkin abi. Yemek durumumuz iyi. Bakalım ne diyor. Her türlü yolculukta yanına bir bavul almaya çalış. Böylece daha fazla şey taşıyabilirsin. Bir daha başlarsak bavulu alalım ve bavulu gönderelim bakalım ne kadar fark edecek gerçekten. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Gelelim bakalım. Kemirgenler saldırmıştı en son, hatırlıyorsunuz. Bunun, onları savuşturacak bir eşyamız olmadığı için yemeğimizi çaldı serseriler. Hasta bitkin, aç bitkin ve bitkin aç. Suyumuz çok az kaldı. Çocuk umarım gelir. Çocuğu ne zaman göndermiştik bilmiyorum. Son keşif gezisinde eve dönerken yakınlar, yakınlardaki yarısı yıkılmış bir duvarın üzerine bazı çizimler gördük. Kasabamızda kabataslak çizilmiş bir haritasıydı ve bu bir no, e, bu ve bu bir nokta X ile işaretlenmişti. Acaba birinin gizli çorba zulası mı vardı orada? Gidip bir baksak mı? Size sormuştum arkadaşlar, hatırlıyorsunuz, yorumlara yazın diye. Çoğunluk gönder dedi. Sadece bir kişi gönderme dedi. Dışarı kim gidecek? Anne hasta, e, kız gitsin diyenler bayağı olmuş. Mary Jane'i gönderelim hadi bakalım. Kız gitsin bakalım ne bulacak orada. Kızın gitmesini isteyenler fazla, <laughs> kızı sevmiyorsunuz galiba. otuzuncu güne geldik. Kapı mı çaldı? Kapı çaldı galiba. Güzel. Kız gitti ve bir sorun yok. Şansa bak, haritanın bir tuzak olabileceğinden ve bizi bir haydut kampına götüreceğinden korkuyorduk. Ama meğer hepsi doğruymuş. Yolumuzun sonunda işimize yarayabilecek bazı kaynaklar bulduk. Güzel. Bir tane el feneri bulduk arkadaşlar. Bitkin aç. Hasta bitkin. Bitkin aç. Güzel durumdayız. Son keşif gezimizde kıyafetleri paramparça olmuş, leş gibi kokan bir adama rastladık. Yaşlı beleşçi Jim'di bu. Bomba düşmeden önce kasabamızın sokaklarında dolanırdı. Artık nükleer çölde dolanıyor. Ve görünüşe göre bizi evimize kadar takip etmiş. Şu anda kapıyı yumruk, kapımızı yumrukluyor ve bize bir taş satın almak ister misiniz diye soruyor. Evet, ister miyiz? Hayır, istemeyiz abi. Yaşlı ve beleşçi Jim'se bu beleşçi çarpı iki olmuştur. Beleşçilerle falan işimiz yok arkadaşlar. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Yine kapı çalıyor. Yine yol geçen hanına döndü. Kapılar tıklanmaya başlıyor. Böyle bir durumda yapılabilecek en makul şey yaptık. Gerçekten yüksek bir sesle bağır, bağırarak evde kimsenin olmadığını söyledik. Yaşlı adam kısa süre sonra gitti ve bir daha bizi ziyaret etmedi diyor. Karnımız gurulduyor. Mary Jane çok açmış. Bitkin aç. Aa, bu kadın hala iyileşmedi değil mi? Kötü bir beslenme biçimi sağlık sorunları veya yaralanmalar hayatta kalma ihtimalini azaltır diyor. Veya yaralanmalar hayatta kalma.
Tamam, onu biliyoruz zaten. Aç, bitkin, aç. Bu kadına mecburen ve yemek vereceğim arkadaşlar. Bu kadın çünkü aç olmaması gerekiyor. Dışarıda silahlı ve tehlikeli bir kadın var. Neyse ki mermisi kalmamış. Bize nükleer çölün vahşi canavarlarının avladığını ve şu anda devasa mutant bir örümceğin peşinde olduğunu söyledi. Bu kadın delirmiş olmalı. Kesin. Ne yapacaksın o örümceğe be kadın? Boyuna tasma mı takacaksın? Ona yardım edersek ertesi gün bize olan borcunu ödeyeceğini söz veriyor ama yardım edemiyoruz ki abi. Ayrıca tanımadığımız elinde silah olan bir kadına biz neden mermi veriyoruz? <laughs> O mermiyle verdiğimiz mermiyle bizi vursa ne olacak? Ted, akıllı adamsın sen. Lütfen. Çocuk, aha, radyodan sinyal geliyor. Şu kadın iyileşmedi hala bak. Ona canım sıkıldı şu an. Bir şeyleri öldürerek geçinen silahlı bir insan mı? Devasa mutant örümcekler mi? Bizim mahallemizde hem de. Bu işe hiç bulaşmak istemiyoruz. Güle güle hanımefendi dedik, gönderdik kadını. Mary Jane açlıktan ölüyormuş arkadaşlar. Erzakları paylaştırma zamanı, su kaybı yaşıyor. Su kaybı yaşıyor. Açlıktan ölmek üzere ve su kaybı yaşıyor. Buna vereceğiz. Şöyle yapacağız. Bitti su zaten. Hadi geçmiş olsun. Suyumuz bitti arkadaşlar. Tekrar ordu yayınları yakalamaya başardık. Ordu yayının, yayınını. Bu sefer hava karardıktan sonra bir el feneriyle dışarı çıkmamızı ve uçağa sinyal göndermemizi istiyorlar. Her şey yoluna giderse bizi bulabilecekler. Galiba yakında gideceğiz diyor. Sen ciddi misin? Gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Yine kapı çalınıyor. otuz üçüncü güne geldik. otuz üçüncü gündeyiz tam. Kadın hala iyileşmedi. Allah'ım, ordu ne oldu yine? Yalan mı olduk orduda? Her şey yolunda gidiyordu ama sonra el feneri çalışmamaya başladı. Tam uçağın uzaktan gelen motor sesini duyduğumuzdan duyduğumuzdan onu düzeltmeyi başardığımız için şanslıyız. Pilotun bizi gördüğünden, gördüğünden oldukça eminiz. Bizi almaya gelecekler mi göreceğiz. Hadi bakalım. İnşallah. Erzakları paylaştırmak, açlıktan ölmek üzere. Verdik yemeği, bir hasta bitkin, bitkin aç. Abi su acil gelmesi lazım. Bugün kapıda bulduğumuz not hepimizi çok şaşırttı. Kimin yazdığı belli değildi. Ama bir süredir bizi izliyormuş ve bizim düzgün insanlar olduğumuzu düşünüyormuş. Tanışmak için bu gece bir e, buluşmaya silahsız sadece bir kişi göndermemizi istiyorlar, istiyorlar. Birini göndersek mi? Hayır. Kimse gitmiyor abi. Herkes evinde kalıyor. Ordu geliyor. Gidiyoruz. Ço evladımız da geldi. Hadi çocuğum, suları muları getirmiş ol lütfen. otuz dördüncü gün. Hiçbir şey getirmedi çocuk. Su hiçbir şey getirmemiş. Bunu yaparak büyük bir fırsat kaçırıyor olabiliriz ama yine de şansımızı oradan yana kullanacağız. Bu sefil dünyadan, dünyada artık cesur askerlerimizden başka güvenebileceğimiz kimse yok. Ayrıca bu bir tuzaksa hayatımızı riske atmış olmak istemiyoruz. Timmy için çok endişeliydik ama nükleer çölden geri gelmeyi başardı ve şu anda bizimle güvende. Eyvallah. Gaz maskemiz gelmiş. Eskiden hafta sonları uğradığımız yakınlardaki hayvanat bahçesinde bir keşfe çıkmaya karar verdik. Bunun oldukça verimli ve aynı zamanda eğitim, eğitici bir yolculuk olduğunu söyleyebiliriz. Pterodak, Pitra, pterodak timsahlar, şempanzeler, bir kirpeliken, küçük bir kedi, hamam böceği, de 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 onları gördük diyor. Dost canlısı görünen bir yengeç aygırı deniz yaşamını uzaklarda tembelce seyrediyordu. Yuvasında hayvanat bahçesinde görevlisi cesetini bulduk. Yanında kişisel eşyaları vardı. Abi mızıka bulduk.
Kilit bulduk. Yani şu an ihtiyacımız olmayan şeyler. Nükleer çöle yaptığımız keşif yolculuğunda yabancılar tarafından izlendiğini düşünüyoruz. Bir dahaki sefere daha dikkatli olmalıyız. Sokağın aşağısında araç birinin devam eden bir çalışması gibi görünüyordu. Onu uzaktan gözlemledik. Acaba sahibi kim? Şimdilik mesafemizi koruduk ama gelecekte, gelecekte daha yakında göz atmayı düşünebiliriz. Bu bizim buradan kurtuluş anahtarımız olabilir. Kurtuluşumuz anahtarı. Bir tane de araçtan bahsediyorlar. Abi yandık. Hadi geçmiş olsun. Aç, yorgun, bitkin. Bitkin, aç. Hasta, bitkin. At, bitkin. Su. Su yok. Su hayattır. Hadi bakalım yandık şimdi. Ted keşfe çıkıp sağ salim dönebilir. Dolores dışarıda kaynak aramak uygun durumda olabilir. Mary Jane kendini müthiş hissediyor. Abi kimi gönderelim? Birisini göndereceğiz ya. Bugün kapımıza bir grup doktor çaldı. İlk yardım çantalarını doldurmak için bazı tıbbi malzemeler istediler bizden. Sahte olmadıklarından en ufak bir şüphemiz olmadı. Sonuçta laboratuvar önlükleri falan her şeyleri vardı. Ha aynen. Laboratuvar önlüğü giyen herkes kardeşim. Her aksakallıyı deden sanmayacaksın. Herke, herkes doktor olmaz yani, kusura bakma. Suyu alacaklardı, sikemleyeceklerdi bize. Bu kadın yine iyileşmiyor ya. Bu kadın niye iyileşmiyor arkadaşlar? Onların gerçek doktorlar olduklarını düşünmedik ama işi garantiye alıp bizden evden muayene ücreti almadan onları hızlıca kovduk diyor. Erzakları paylaştırma zamanı, erzak kalmadı ama. Hadi bakalım. Açlıktan ölmek üzere. Bir saniye. Şu şekilde. Aç mı bu? Yine aç. Anneye yine yemek vereceğiz arkadaşlar. Ölmemesi için. Ha, dışarı kimi göndersek? Bu kadını mı göndersek dışarı? Bence bu kadını salalım dışarı ya. Yemek vermeden bu kadını salalım dışarı abi. Dışarı bu kadın gitsin. İnşallah geri döner mi? Ge- döner ya, döner. Bu kadın yoksa gidecek bu. Üzülürüm yani. En azından bu şekilde garantiledik. Ha, su kalmadı. Hadi bakalım. Böylelikle sürekli yemekten de kurtulduk arkadaşlar. Dolores yüzeye doğru gitsin bakalım. Umarız döner de çok zor ya. Su kaybı yaşıyor. Su kaybı yaşıyor. Su kaybı. Öldük vallahi öldük. Keşke yollamasaydık. Şimdi orada ertesi gün gelirse bizi alırsa annemiz, annemiz olmadan. Kapının arkasında özgürlük namını açın diye bir bağırış duyuldu. Özgürlüğü temsil ettiğini iddia edenin kim olduğunu bilmiyoruz ama seslere bakılırsa gelen bir grup insanı insandı ve muhtemelen silahlıydılar. Kendi böyle tanıtan biri muhtemelen özgürlük adına birini öldürmek istiyordur. Açsak mı? Açalım. Bu özgürlük namına gelenler ordudan, ordudan oluyor galiba. otuz yedinci gündeyiz. Basmasınlar içeri şimdi. Su kaybı yaşıyor. Öldük ya biz. Kapıyı açtığımızda muhtemelen lise öğrencileri olan silahlı gençlerden oluşan bir grupla karşılaştık. Tahminlerimizin aksine oldukça dost canlısıydılar ve yakınlarda hiç komünist görüp görmediklerini sordular. Onlara yardımcı olamadık. Silahsız olduğumuzu öğrendiklerinde bize bir tüfek hediye etme nezaketini bile gösterdiler. Onlara kim olduklarını sorduğumuzda sadece porsuklar dediler. Ted bir gözü toprağa bakıyor. Öldük ya şu an.
Açlıktan ölmek üzere. Su kaybı yaşıyor. Açlıktan su kaybı yaşıyor. Öldük şu an biz. Keşif gezisinden dönerken yolda tuhaf bir şey gördük. Ufakta, ufukta bir dizi ışık görünür, göründü. Düzensiz bir biçimde nabız gibi atıyor. Yanıp sönüyordu. O anda buna hiçbir anlam veremedik. Ama bu konuyu sığınakta konuşurken Timmy bunun gizli bir izci sinyali olabileceğini söyledi. Gidip sinyale tek başına bakmasına ve bir izci kitabını kullanarak onu çözmesini gerektiğini söyledi. Hadi bakalım çözsün abi. Umudumuz kalmadı, öleceğiz çünkü arkadaşlar. Galiba öldük yine, başaramadık gibi gözüküyor oyunu. Hadi bakalım hayırlısı. Yine abi susuzluktan öleceğiz bu sefer de ya. Adil takas. otuz dokuz, kırk, kırk bir. Öldük zaten. kırk iki. dört gün susuz öldü bunlar şu an. Sen şaka yapıyorsun ya. Timmy çok uzun zamandır hiç bu kadar heyecanlanmamıştı. Gerçekten de yanıp sönen ışıkları bir izci sinyali gibi deşifre etti ve bu sayede arkadaşlarının bazılarının hala hayatta olduklarını öğrendi. Tabi eğer birkaç haydut bir izci kitabı bulup masum çocuklara tuzak kurmadıysa. Timmy şifreli bir mesaj hazırlayıp kısa bir süre sonra bunu göndermeyi istiyor. Dolores nükleer çölden sağ salim geri geldiği için sevindik. Asma kilitten birinin içeri girmeye çalıştığını gösteren belirtiler var ama bunu kim yaptıysa başarılı olamamış ne yazık ki. Asma kilit çok kötü durumda, artık onu kullanamayacağız. Yemek geldi arkadaşlar, artı iki. Başka hiçbir şey gelmedi. Mary Jane bir damla bile su içmeyeceğini öğrenince çılgına döndü. Sinirli bir şekilde nükleer çöle çıkarken kafasını çevirip buna pişman olacaksınız ve ne yapıp edip kendime su bulacağım diye bağırdı. Çağırdı. Allah dedi kahretsin sizin gibi ebeveynleri. Şu anda gerçekten dehşete kapılmış durumdayız. Timmy susuzluktan aklını kaybetti. Sığınağın kapısını açtı ve ardına bakmadan gitti. Çocuklar da gitti. Baba da öldü. Anne de hasta. Geri dönme ihtimali çok düşük. Her şey mükemmel giderken öldük arkadaşlar. Her şey mükemmel gidiyordu oysa ki. Susuzluk öldürdü bizi gerçekten. Sen şaka yapıyorsun ya. Önce keşiflerimiz yakınlarında tuhaf bir araç olduğunu görmüştük ve yüzeye yaptığımız son yolculukta bu bilgiyi doğruladık. Bunun zırhlı ve silahlı bir tank olduğunu öğrendik. Tekerlekleri yoktu, benzin yoktu. Orada öylece yok olup gidiyordu. Bunu bir sanat projesine mi dönüştürsek? Bilmiyorum, onda böcek ilacı kullandık. Zaten öldük. Kaybettik şu an. kırk üçüncü gündeyiz. Çocuk gitti. Annesi gitti. Kadın nasıl durumda? Kadın hasta, bitkin, aç ve yorgun hala. Son kullanma tarihi geçmiş bir böcek ilacının bu kadar canlı renkler çıkarabileceğini kimin aklına gelirdi ki? Bunlar üzerine püskürtüp farklı sıvılar bulaştırdık ve bir şeyler karaladık. Nükleer çöl kültürünün öncüleri olabiliriz biz. Abi boş işlerle uğraşıyoruz. Kadına bir de yemek verelim yine. Geçen gün kapımız hafifçe çaldı ama açıp dışarı baktığımızda sadece kapının önünde bir bavul olduğunu gördük. Etrafta kimse yoktu. Üzerinde ismi yazıyor. Ama kesinlikle bizim için bırakılmış gibi görünüyor. İçine ne olduğuna baksak mı? Hayır tabii ki. Sahipsiz bavulun içine niye bakıyorum abi? Öyle koymuş birisi. Kadın ölmedi. Bak görüyor musun işte bak. Kadın ölür diye bekliyorsun. <laughs> Bu yani ölüm anladın, sırayla değil. Balta hem çok amaçlı bir alet hem de bir silah olabilir. Parmaklarına dikkat et. Radyodan da cevap gelmedi. Ordu Allah kahretsin. Kural basit. Nereden geldiğini bilmediğimize bir, bir şeye asla güvenemeyiz. Bu hediye alma imkanımız yok diyor. Onu dışarıda bıraktık.
Hadi bakalım. Bitkin aç. Zaten yemeği yesin. Bir tek bu kaldı. Çocuklarım en azından bir şey olsaydı ya. kırk dördüncü gündeyiz. Bir keşif gezisinde en son çıktığımızda öylece ortada duran terk edilmiş bir tank görmüştük. Hasarlı görünüyor ama içinde işe yarar kaynaklar olabilir. Araştırması için oraya birini göndersek mi? Oraya da gitsin bakalım. Aa, birisi mi gel? Ha, kadın gitti galiba. Kadın gitti geldi. Bakalım ne buldu? Mermi bulduk. Güzel. Harika. Bu da su kaybı yaşıyor. Bakalım ne kadar gideceğiz. Bugün haritamız aniden duvardan düşünce biraz korktuk. Belki de sığınağımız lanetlidir. Harita yere düştüğünde duvardan para kasasına benzer bir şey gördük. Or- oraya öyle bir şey koyduğumuzu hatırlamıyoruz ama onu açabiliriz galiba. Eh, en azından teknik olarak bunu yapmak için ihtiyacımız olan tüm zamana sahibiz. Dene bakalım. Onu da aç. Kapı çalıyor yine. kırk altıncı gündeyiz. Anamız kurtulsa bari hasta bir şekilde ya. Herkes öldü zaten. Haritanın aşağı nasıl düştüğünü hala anlayabilmiş değiliz ama bize bir hayaletin oyunuysa onun dost canlısı bir varlık olduğunu söyleyebiliriz. Para kasasının içinden çorba çıktı arkadaşlar. Gayet güzel. Su kaybı yaşıyoruz hala. Son günlerimiz artık. Bugün diğer felaketzedelerin geldiğini düşündüğümüz bir mektup aldık. Diğer felaketzedelerden. Bize zarar vermek gibi bir, bir niyetlerinin olmadığını ve bizi daha iyi tanımak istediklerini söylüyorlar. Bizi temsilen bir kişiyi seçmemizi ve bu gece silahsız olarak göndermemizi istiyorlar. Yok abi, silahsız milahsız gitmiyoruz ya. Aha, son. Hadi bakalım. Kadın da öldü. Abi zor oyun gerçekten. Bu olay başlı başına riskli görünüyor. O mektubu kim bıraktığını bilemeyiz. Masum bir şekilde olabilir. Haydut uzadı. Başaramadık abi. Son sözlerimiz bunlar oldu. Bunu okuyan kişilere tavsiyemiz de okunaksız yazı diyor. kırk yedi gün hayatta kaldık arkadaşlar. Birinci günde hepimiz güvendeydik. Richter ölçeğine göre on büyüklüğünde diyor. Atom köyde sus, uykusuzluk, kütüphane kartı, ordu uçağını kaçırdık. Ordu uçağı gitti. Ordu kandırdı arkadaşlar bizi. Geçmiş olsun. Yine bitiremedik oyunu. Bitmiyor abi. O kadar da güvende oynamaya çalıştım. Her şeyi yaptık. Hayatta kırk yedi gün kaldık. yedi tane su tükettik. Su demek ki çok önemli ya. Evdeki eşyalar önemli, okey. Ama suyla yemek çok önemli ya. O oyunu başlıyoruz ya. Oyun başladığımız anda ya birisini almayacağız. Ev yanımıza çocuklardan bir tanesini. Ya da anneyle babayla iki kişi devam edeceğiz. Bilmiyorum, çok zor. Gerçekten çok zor arkadaşlar. Elimizden geleni yaptık. Macerayı bitirdik, başlayamadık. İsterseniz tekrar başlarız ama bu oyun bitmiyor ya <laughs> gerçekten. Sürekli başımıza bir şey geliyor yani. Kaynaklarımız varken el fenerimiz yok. El fenerimiz var. Haritamız var, her şeyimiz var. Deprem oluyor, el feneri kırılıyor. Kaynak olmuyor, ordu gelmiyor. Kaynak susuzluktan ölüyoruz. Susu, su yemek full. Radyo bozuluyor. Anladınız mı? <laughs> Sürekli böyle başımıza bir şeyler geliyor. Çözemedim ben arkadaşlar. İsterseniz yine baştan oynarız ya. Devam ederiz.
Ee, yorumlarınıza göre yine başaramadık. Dedim ki bu sefer bitireceğim dedim. Yine başaramadık arkadaşlar. Pes ediyorum. Gerçekten pes ettim ben. Daha da <laughs> daha da oynamayı düşünmüyorum. Eğer isterseniz tekrar baştan başlayacağım da. E, size kaldı durum. Yorumlarda yazın bunu. Yorumların e, oy çokluğuna göre devam edeceğimize ya da artık oyunu salacağımıza siz karar vereceksiniz. Elimden geldiğinde oynamaya çalıştım. Çok teşekkür ederim bu seride bana katıldığınız için. Başka bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.